Cumhuriyet Halk Partisi 89 yaşında CHP İzmir İl Örgütü yeni yaşını sade bir törenle kutladı.
Siyasi arenada en eski geçmişe sahip olan CHP 89. yılını geride bıraktı. İzmir İl Örgütü yeni yaşını il binasında sade bir kutlama töreniyle gerçekleştirdi.
Son 2 yılda partimizin bazı kendi içerisinde daha demokratik, daha atılımcı çalışmaları var yeni genel başkanımızla birlikte. Biliyorsunuz kadınların önde olmadığı, kadının önemsenmediği hiçbir toplum, hiçbir ülke değerli arkadaşlar bu çağda iflah olmaz. Gelişmişliğin en önemli göstergesidir kadınlarımız.
Sınırlı sayıda belediye başkanı, milletvekili ve ilçe başkanlarının katıldığı kutlama töreninde kurucu il başkanı Hacı Hüseyin Öklem'in torunu Hüseyin Öklem'e teşekkür plaketi verildi.
Kendisinin eski İzmirlilerden, büyüklerinden duyduğum bir sözünü burada söylemek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin ikinci peygamberidir derdi.
Partinin yeni yaşını kutlamaya gelen il eski başkanı Taceddin Bayır, parti hangi görevi verirse versin yerine getireceğini söyledi.
Kurtuluş Savaşı sonrasında Türk halkına özgürlüğünü veren, kimliğini kazandıran bir partiden bahsediyoruz. Bugün de burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk İzmir İl Başkanı Hacı Hüseyin Öklem'in torunuyla bir arada Cumhuriyet Halk Partisi'nde il başkanlığı görevinde bulunan arkadaşlar bir araya geldik. Sayın Hacı Hüseyin Öklem'in, Allah rahmet eylesin, torununa bir plaket sundu il başkanımız Ali Bey. Bizleri de eski il başkanı olarak davet ettiler sağ olsunlar. Bu bir vefa örneğidir. Kendilerine teşekkür ediyorum. 7-8 il başkanımız buradaydık. Törene katıldık. Biz Cumhuriyet Halk Partiler nerede nasıl görev verilirse orada görevimizi yerine getiririz.
CHP çatısı altında parlamentoya giren milletvekili Musa Çam da bu özel günde partilileri yalnız bırakmadı.
60 ihtilali, 71 darbesi ve 80 darbesi yaşandı. Bu yaşanan darbelerde sol büyük bir zarar gördü. Bunun en büyük bedeli de Cumhuriyet Halk Partisi ödedi. Cumhuriyet Halk Partisi kapatıldı 12 Eylül 1980'de ve bütün kadroları dağıtıldı, yöneticileri tutuklandı. Tabii ki 12 Eylül'den sonraki süreçte dünyadaki yeni dünya düzeni, küreselleşme ve neoliberal politikalar sonucunda akıl almaz derecede bir sola karşı bir ambargo uygulandı ve ne yazık ki bizim ülkemizde sol bir türlü toparlanamadı. Siyasi partiler kapatıldı, onun yerine başka partiler kuruldu ama bir türlü toparlanamadı. Şimdi yeni genel başkan ve yeni yönetimden beraber Cumhuriyet Halk Partisi önümüzde yapılacak olan ilk seçimlerde büyük bir başarı sağlayacak ve Türkiye'nin birinci partisi olacağına inanıyorum.
CHP'liler yeni yaşlarını İzmir'de işte böyle sade bir törenle kutladı.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bir düzenleme yaptı ve bankalar neredeyse kuyumcu gibi davranmaya başladılar. Kuyumcu esnafının